Ben Almanya'da şey gibi yaşamışım. Ot gibi yaşamışım. Gerçekten.
Ya burada ağaç gibi mi yaşıyorsun?
Ya burada güzel yaşıyorum.
Ağaçlar var ya hani ondan diyorum yani.
Ama orada çalıştın abla yani.
Ağaç gibi değil. Burada güzel yaşıyorum, geziyorum, tozuyorum.
E yani çalıştığını şimdi yiyorsun değil mi?
Aynen.
Tadını çıkarıyor.
Güzel Almanya'da.
Ay kız korkuyor, kocası nasıl yapışmış.
He.
Korkan da var. Valla ben korkmuyorum, gayet iyiyim. Bunlar ne? Şey ağacı mı? Ama sonbaharda ayrı güzel ya, sapsarı her taraf.
Bunlar kayın, kayın ağacı. Tabii kayın ağacı.
Almanya'da öyle. Her taraf sapsarıdır.
Ya.
O tarafa bakayım şimdi gene.
Gel.
Bak ne kadar cesaretliyim, bir o tarafa bir o tarafa geçiyorum.
Ya.
Ya maşallah, gördün mü?
Maşallah görüyor musun?
Cesaretini yükselttin canım.
Cesaret. Maşallah.
Ay ben hiç su almadım.
ULUDAĞ TELEFERİK öyle mi?
Evet.
Dört teleferik.
Çok güzel.
Böyle içebilirsin abla.
Bugün bugün ayın
Biz de
Böyle iç.
kaçı?
bizim sizin sayenizde.
yirmi iki.
yirmi iki Ekim iki bin yirmi iki.
Vallahi birbirimizin sayesinde gezdik.
yirmi iki yirmi iki güzel.
Ha, değil mi? Hiç buraya gene hiç aklımıza bile gelmemişti.
He?
Burası gene hiç aklımıza bile gelmemişti.
Ama var ya su, süper oldu bu bugün.
Su içersin iç.
Var ala ben şuraya koydum.
Ver.
Bugünkü gezi başka ya.
Ya bugünkü gezi hepsinden güzel.
Hepsinde.
Hepsinden güzel.
Hep içine.
Hepsinden he yok.
Hepsinden güzel.
Hepsi, hepsinden güzel.
<laughs>
Bari bir ses al da gruba atın yani.
Hep içinden güzeldi.
Ay ne güzel baksana manzara bak bak. Ha öyle.
Vallahi çok güzel baksana.
Gelenleri gidenleri çek.